Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda bilimsel hesap makinelerindeki hata mesajlarından bahsedeceğim. Ee, bana çok fazla yorum gelmeye başladı bu konuda. İşte hesap makinem math error veriyor, syntax error veriyor, hesap makinem bozuk gibi yorumlar geliyor. Peki işin aslı öyle mi? Biraz bundan bahsedelim isterseniz. Ee, öncelikle syntax error'dan bahsedelim. Ee, syntax dediğimiz şey arkadaşlar, her e, makineyle e, iletişimi sağlayabilecek e, kurallar dizini diyebiliriz. Her programlama dilinin e, bir sintaksı vardır. Mesela e, C programlamanın bir sintaksı vardır. Java'nın bir sintaksı vardır. Yani makineyle haberleşmek için e, bazı kurallara uymak zorundayız. E, bizim hesap makinemizde de arkadaşlar hemen şöyle bir örnekle göstereyim. Mesela dokuz çarpı dedim, ardından direkt eşite bastım. E, gördüğünüz gibi syntax error verdi. Çünkü hesap makinesi e, iki sayının çarpımını e, yapacak şekilde programlanmış. Eğer siz buraya bir sayı girip çarpı yazarsanız hesap makinesi e, ikinci sayıyı bulamadığı için işlem yapamaz ve e, size, size syntax error verir. E, sadece bu değil arkadaşlar. Mesela e, iki tane çarpı yaz, yazdık diyelim. Yine syntax error verir. Çünkü e, arda arda da iki tane matematiksel operatörün gelmesini istemez e, hesap makinesi. Eğer e, hesap makinesinden syntax error alıyorsanız ya böyle bir e, operatörü eksik koymuşsunuzdur ya da e, fazla koymuşsunuzdur. E, bunlara dikkat edin arkadaşlar. E, diğer bir e, hata mesajımız da math error. E, math error da şöyle arkadaşlar. E, sizin yazdığınız şey sintaksa uyuyor. Evet ama e, matematiksel olarak bir mantık hatası var demek. Örneğin şöyle göstereyim. E, kök kırk beşi hesap makinesi gördüğünüz gibi hesaplıyor arkadaşlar. Ama ben kök eksi kırk beş dersem hesap makinesi bunu hesaplamaz ve math error verir. Neden? Çünkü e, bir matematik kuralıdır. Kökün içi eksi olamaz. E, eğer siz bir matematik kuralına uymazsanız hesap makinesi zaten bunu hesaplayamaz. Yani matematik bile bunu hesaplayamıyor. Hesap makinesi nasıl hesaplasın gibi düşünebilirsiniz. E, işte bazen öğrenciler e, kökün içinin eksi olamayacağını biliyor arkadaşlar ama e, işte bazı kökün içinde işlem yaparken bunu fark edemiyor. E, örneğin mesela dört yüz elli altı eksi, direkt kafamdan sayılar yazıyorum arkadaşlar. E, işte şöyle bir işlem yaptı diyelim. E, sonucu e, içinin eksi olabilecek işlem yazdığı için yine math error verir. E, buna dikkat edin arkadaşlar. Mesela kökün içi eksi olamaz. Veya başka bir örnek daha göstereyim. sıfır üstü sıfır diyelim arkadaşlar. Yine math error verir. Çünkü e, sıfırın sıfırıncı kuvveti tanımsızdır. Yani matematikte de böyledir. Bunun cevabını matematikte verememiştir. Hesap makinesi de veremez arkadaşlar.
Yani kısaca özetleyecek olursak, eğer siz syntax error alıyorsanız arkadaşlar, e, operatörlerle ilgili bir hata yapmışsınızdır. E, bunu bunu inceleyin. E, nerede hata yaptığınıza bakın. Eğer e, math error'da alıyorsanız arkadaşlar, matematiksel olarak bir mantık hatası yapmışsınızdır. Ya matematikte olmayan bir işlem yapmışsınızdır ya da matematiğin kabul etmediği bir e, işlem yapmaya çalışmışsınızdır arkadaşlar. E, bizim hata mesajlarımız bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.